Sevgiallı Tarifler kanalından herkese merhaba. Gerçekten daha öncesinde sushi denemeyenlerin bile seveceği bir tarifle geldim. Hadi birlikte yapımına geçelim. 2 su bardağı kırık pirinci veya sushi pirincini tavaya alalım. Yağsız bir pirinç pilavı olacağı için 1 su bardağı sıcak su ilave edelim. Ardından 1 çay kaşığı tuz eklemesi yapalım. Tencerenin kapağını kapatıp pilavımızın güzelce pişmesini bekleyelim. Pilavımızın demlenmesi için üzerine kağıt havluyla örtüp biraz bekleyelim. Bir salata ve bir adet havucu uzun, ince ince doğrayalım. Tarifimizde çiğ ürünler kullanılmayacağı için herkesin beğenebileceği ürünler kullanarak sushi'yi daha lezzetli bir şekilde yapabilirsiniz. Daha öncesinde hiç sushi denemiş miydiniz? Eğer ki denediyseniz hangi ilden, hangi ülkeden izliyorsanız yoruma bırakmanızı rica edeceğim. İç dolgusunda kullanacağımız diğer malzemelerden biri de avokado ve ton balığı. Ton balığına 1 yemek kaşığı mayonez, avokadoya da biraz limon suyu ekliyoruz. Boş bir kaseye 1 çay bardağından daha az sirke, 1 yemek kaşığı şeker ve yaklaşık 1 tatlı kaşığı tuz ekleyerek pirincimizi ıslatalım. Yosun yaprağımızın üzerine bir miktar pirinç alalım ve güzelce her alana yayalım. Yaprağımızın en son alanını biraz boş bırakalım taşma yapmaması için. İç harcımızdan avokado sosumuzu, üzerine ton balığımızı, ardından havuç ve salata eklemesi yaparak güzelce sarmaya başlayalım. Sarma işlemini yaparken sıkı yapmaya dikkat edelim. Çünkü ne kadar sıkarsak sushimiz o kadar dayanıklı olacaktır. Ek bir püf nokta daha paylaşmak istiyorum. Sushi matımızı streçle sararsak her kullanımda daha az yıpranmış olacaktır. Önce görmüş olduğunuz bu ürünleri internetten sipariş ettim. Siz de aynı şekilde internetten sipariş edebilirsiniz. Sushimizin kenarlarını güzelce keselim. Bunları atmıyoruz. Ve tekrardan uygulayalım. Sushi yaprağımızın üzerine pirinci güzelce yayalım. Ayrıca pirinç lapa olduğu için ara ara elinizi ıslatabilirsiniz. Elinizle de yayabilirsiniz. Üzerine avokado sosumuzu ekleyelim. Ton balığımızı ekledikten sonra havuç ve salatamızı dizelim. Adım adım sarma işlemini uygulayalım. Güzelce sıkalım.
Suşimiz hazır. Gerçekten ayda 4-5 kez yaptığım bu tarifi mutlaka denemenizi öneririm. İsterseniz somonla da kullanım sağlayabilirsiniz. Tarifi beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Henüz yeni ve gelişmekte olan bir sayfa olduğum için eğer ki beğendiğiniz ve sayfamda görmek istediğiniz tarifler varsa mutlaka yoruma eklemenizi rica edeceğim. Sushileri bir standa alalım ve dilimlemeye başlayalım. Dilimleme esnasında bıçak ıslak olursa daha rahat dilimlenecektir. Bu sebeple bıçağımızı ara ara ıslatabiliriz. Severek yaptığım bu tariflerin midenizi mutlu etmesi dileğiyle kendinize çok iyi bakın.